Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben size bu yüzler. Evet, bu yüzler ne yapacağız? Görmüş olduğunuz bir Captain Tsubasa Zero'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, 6000 DB daha biriktirdim. Bugün böyle bir hissettim geleceğini Natureza'nın ve 6000 DB dağıtacağım ve acaba şu 6000 DB'yi attıktan sonra buradan bir şey alabilecek miyim derken evet, maalesef alamayacağız. Çünkü 4 step daha atmam gerekecek. Hadi inşallah bir Natu, bir Santana falan çıkar da seviniriz. Çünkü Leo da çıktı bildiğiniz gibi bana. Leo da var. Ama en fazla istediğim buradan Natu. Hadi bir Natu be. Hadi 6. step'teyim bak. %1 şansla Natu ya. %1 şans. Bak baş geldi direkt. Hiçbir göstermedi. Buradan bir vermeyecek. Birinci step'ten Natu aldım geçen amına koyayım. 6. step'ten bir vermiyor. Böyle adaletinde, böyle Zero'nun da ta amına koyayım yani. Bak görüyorsunuz. Senin gibi oyunum ben ya. Harbi oyundan soğuttular amına koyayım. Bak buradan da bir şey vermeyecek. Tam anlamıyla soğuyacağım oyundan. Al. Al. Buradan da bir şey ver. 6. step bak. Alt ne? Natu? Üf, güzel. Güzel. Kullanırım, kullanırım, güzel. Hiçbir şey çıkmamasından 100 kat daha iyidir amına koyayım, değil mi? Sonuç olarak hadi son step'ten bir güzellik yap falan. Güzel, güzel. Hiç yoktan iyidir de. İşte biz Natu olsa daha iyi olurdu. 100 oldu burada. Oo. Buradan anca bir tane dupe alabilirim. Onu da muhtemelen Santana'da kullanırım. Hakkımı. Evet. Nerede Santana? Leo da vardı bildiğiniz gibi. Veya bilmediğiniz gibi. Çünkü şey ticket'ından çıkmıştı. Dürürüt dürüt. Zaten Genzo da geliyor. Ne yapacağım ben de bilmiyorum. Yeni Genzo geliyor. UR. Yani kasıp devam etsem zaten DBMB kalmayacak. Bir şey kalmayacak elimde. İşte Genzo'yu da çıkarıp kaleyi bir sağlam almak istiyorum. Var mı? Bas. Bas Evolution'a bas.
Hadi be, yetmedi. Kaç? 62. Şimdi Napo'nun yerini alacağım muhtemelen. Aynen öyle ki zaten de. Nerede forvetler? Oba, bir dakika. Napo'nun yerini alınca nasıl düşüyor lan? Ha, şu Nato'daymış. Ver şunu. Şimdi o hiç umurumda değil ya düşmesi falan. Şeylerinde Leo. Leo ile aynen. Leo neredesin Leo? Leo sadece forvet oynuyor deme bana. Ya çocuğu senin neyine forvet oynamak sadece ya. İyi, yapacak bir şey yok. Şunu şöyle yapacağız. Şunu da şu. Üf. Şey değil mi? Takım uçtu. 1 milyon 118K. Ser reis ser. Saçaklarına kurban ser. Tamam, bir maç da atacağız daha, bekleyin. Full değil bir daha amına, daha full değil. Ya o değil de bana bayağı bir support lazım olacak amına koyayım. Hatta çok çok lazım olacak. Bayağı bayağı hem de. Yani bir dakika lan, bunu zaten kimse kullanmıyor. Harbi diyorum, bayağı bir support lazım olacak bana. Full de değil bir de bunlar. Ya şundan şutu çıkar ya. Üf, bir dakika, bir tane daha pas ekleyeyim diyeceğim de varmış zaten. Yalnız şu da şuraya hiç yakışmıyor be amına koyayım. Bir dakika. Dörtlü forvet, üçlü şey var. Var, çok güzel. Çok güzelsin be ya. Sen var ya çok güzelsin. Bir dakika, seni fullleyeceğim ben daha, bekle. Güzel güzel, 1 milyon 118K. Üf. Mükemmel oldu. Tamam hadi 49 enerji acımayalım. Şuradan da gidip coins'imizi çekelim. Tamam, neredeydi Santana? Heh. İyi güzel, iyi Allah'tan. Burada bari ismi full olarak Carlos Santana. Acaba bir tane daha Evolution bassam mı? Bas gitsin be ya. Zaten yerini garantiledi reis takımda. Çıkmaz da muhtemelen kolay kolay diye düşünüyorum yani. Oho, daha geliştirecek çok şey var ki be.
Son bir defa bir şansımı daha deneyeceğim. Bitti sonra GG. Şimdi gidin biraz daha coins çekeyim. Ya çekmişken hazır 20 milyon falan çekeyim de az veriyor. Tamam hadi ver bari. Verdiği şeylere bak ya. Kaç? 11 milyon. Tamam iyi, Allah'tan fullendi. Çok güzel. Takım 1 milyon 118K'ydı. Üf. 1 milyon 145K. Takıma gel. Bir dakika, sizi direkt fullleyeyim bir ben. Nerede? Buradan değil ki, Evolution kısmından. Nerede? Shoot. Santana reisimiz nerede? En aşağıda olması lazımdı diye hatırlıyorum. Evet, yokmuş en aşağıda. Oğlum nerede? Yukarılarda mı? Abi filtre falan da yapamayız. Neyse en yukarıdan başlayayım bari. Heh, buldum. İyi güzel varmış. Basıyoruz. Bir tane daha var mı? Çok güzelsin be ya. Bundan bir tane daha ihtiyacımız olacak. Onu da alacağım. Avuçlayacağım daha doğrusu. Tamam, bu fullendi. Nerede? Hemen şuradan da enchant'tan da bir basalım. Kart chain'den bas. Skill'den de bas. Ya diğerleriyle de uğraşamam zaten. Örneğin 20 saat ona bas, bu da bas. Bir limit break'e de basalım. Tamam, bas şuradan bir limit break'e de. Kaç K atacak lan acaba, çok merak ediyorum. Bir de Leo'dan pas aldığı zaman uçar bu. Uçuyorsun Santana abi. <laughs> Neyse şimdi de fake pas için şuradan enchant'a gir. Neredeydi lan o? Şuradan değildi galiba. Yok değil. Lig madalyaları. 4000 lazım değil mi? Hay amına koyayım. Buradan zaten hayatta biz alamasın. Tamam. Güzel aldık. Tamam şunu da bir geliştirelim. Fullleyelim. Nerede? Pas ama fake olanından. Oğlum burada da bulamadıysam yani gözlerimiz kim? Ha en yukarıdaymış. Pardon pardon, kusura bakmayın. En yukarıdaymış. Anladım hocam.
Dur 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 dur. Tamam eyvallah, bunu da fullledik. Var ya takım çok iyi oldu ha. Şu Brezilyalıların oyuna gelmesi bayağı bir her şeyi değiştirdi nerede. Tamam şimdi şuna acı kaç? Üf, yok lan. O kadar zengin değiliz amına koyayım şimdilik. Yani. Dur 700 tanenin 700'ünü de harcamayalım bari. Tamam limit break'ten de birazcık basalım. Bas bas limit break'i bas. Şu sodada benden dupesi vardı. Onu da bir limit break'ini basayım. Zaten bitkiye yaramayacak. Orada dura dura duracak. Nerede soda? Ama limonlu olanından limit break. Lan var ya ha. Seç bas hocam. Bas. Bir tane daha bas hocam. Basıyorsun öyle yine mağrur. Tamam güzel. Ya support lazım bana ya. İşte support şey, bir dakika dur. Dur şuradan bir. Artık son zamanlarda ligde de yenilmeye başlamıştım ya. Harbi son zamanlarda ligde de yeniliyordum. Bayağı iyi oldu bu. Çok iyi oldu hatta. 1 milyon 145K. Tamam hadi. Vallahi dizi izler gibi izleyeceğim bunu. Üf bak rakip taşaklı yani, Hyuga'sı var. Kontracıdır %100 kesin. Eminim kontracı kırmızı. Kırmızılar zaten belalısı ya. Yeşillerin belalısı bildiğin. Renk onlarda, aynen renk onlardaydı. Kırmızı, yeşilden yeşil, maviden mavi de kırmızıdan üstün. Üf, güzel güzel. Dur lan dur, şunu bir 2x alayım da bari hızlı geçmesin. Dur şuradan ofansif şey alayım. Jito adamsın. Taşaklarına kurban reis. Hadi. Bir Santana ile bir besmelemizi çekelim değil mi artık? Reisle bir besmele çekmeyi çok severiz. Tamam. Oba sıçtın ama şu an gözümde Pierre. Pierre gözümde sıçtın şu an amına koyayım. İsveçli galiba rakip. İsveç bayraklı forması var. Türkiye bayrağı yok mu lan burada da?
Aha vurdu reis. Helal lan kendi kendine bak, bir şey olmadı. Kimseden pas da almadı. Kaç K? Kimseden pas almadı, onu almadı, bunu almadı. Golünü attı 799K ile yanlış hatırlamıyorsam. Miracle Shoot'ta %25 zaten tek Pierre attırıyor statlarını. Oradan pas aldığı zaman da %41'e alıyordu. Üf yani. Yani üf. Kısacası hadi çok güzel şey. Tusu'dan alsın pasını. Tamam, sıkıntı yok. %20 adam mıdır adamdır. Hadi kaç k 2 milyon bekliyorum. Ya siktir git ya Jito. İçine sıçtı manzarada ya. Eyvallah kardeş. Ya düşürme ya şunu ya. Düşürme de bir gözlerimiz bir 2 milyon görsün. Düşürüyor be ya. Ya şu Leo'dan da bir pas almadın gitti Santana ya. Yoş koku da üf. Başka bir reis daha. Skywing Shuto. Yapma be, yapma be. Kötü oldu. Roberto reis. Roberto. Tamam. Oha bir tane daha vurabiliyor reis. Taşaklarına kurban. Kaç? 2, 3. Üçüncü şutu bu. Olacak şimdi üçüncü şutu daha doğrusu. Ya şu Leo'dan bir pas al da görelim ya ne olduğunu. Harbi şu Leo'dan bir pas al da ne olduğunu görelim. Hadi be ya. Ya Tusu foul yapmasın olmayacak sanki. Burada bir de kırmızı kart yiyince de biz görünmüyor yani. Ancak şu statistikler falan kısmına baktığın zaman görebiliyorum. Ya oğlum bizim takımda pas atabilen yok mu? Niye atmıyor? Küre. Ya bir siktir git Cito ya. Bu sefer daha billurlu geliyor galiba. Ya bozma şu görüntüyü ya. Şu görüntüyü bozmasan olmayacak sanki. Tamam güzel. Taşaklı taşaklı eyvallah. Eyvallah. Bir şey diyeyim mi? Manyak bir şey oldu bizim takım ha. Şu son gelen transferlerle falan birlikte çok taşaklı oldu yani. Allah'a şükür bitti yani. Leo'yu pek bir göremedik. Hatta hiç göremedim. Sağda görebilen varsa elini parmağını taraflarını kaldırsın. Hayır, pas için de birisine ihtiyacı yok ki. Winger Shuto. Bak şimdi yedin Genzo. Yedin Genzo, afiyet olsun kardeşim. Afiyet olsun. Ye şöyle Roberto'dan. Roberto Hongom.
Oba, kim vurdu? Sano mu lan o? Ha, Nitta. Maviydi değil mi lan bu? Ay amına koyayım. Bu da iyiymiş ha. Bende de var bu hesapta. Bende var bu hesapta da işte kasmak için kimse uğraşmaz ya. Örneğin mesela ben kasınca üşenirim ya, kasmam. Boku da Kimitiyaru. Bu arada hani benim en son açtığım ana hesabım var ya. Oraya dün ilk stepten NATO aldım. <laughs> İlk stepten NATO alıyorum. Alt ya. Senin oğlum blok atmayın ha. İlk stepten NATO alıyorum. Ana hesapta kaç? 6. stepten 2 tane atıyorum. Bir tane zar zor veriyor ya. Adalet mi kim Zero? Tamam, çok güzel oldu ya. Harbiden de yeni transferler bayağı taşaklı oldu. Kondora. Konzora ya. Üf, 5-1. Güzel. Son zamanlarda da zaten dediğim gibi ligde de kaybetmeye başlamıştım. Güzel. Artık çok taşaklı bir takım olduk. Bayağı iyi oldu ya. Harbi diyorum, bayağı iyi oldu. Şimdi takımda en taşaklı total power olan kim, bir de ona bakayım. En son Misaki reisim babuşum. Taşaklı reisimdi. Ki Misaki'de de zaten öyle güçlü support yok kaç? 142k, 154, 100k aga ve. Oha, 173 de reis. Tusu reis ne yapıyorsun? Tamam, oha, defansın kralı Jito'ymuş lan. Oba. Ama işte bunda da support var be. 99. Evet. İdare eder yani. Evet, takım böyle. Bir dakika lan. Herkes buff alıyor. Bu çok iyi yani. Çok teşekkür. Oha! Oba! Reis ne yapıyorsun sen? Roberto Reis. Görmemiş olayım, görmemiş olayım. Oğlum sen ne yapıyorsun da kaleci buff almıyor işte. Sıkıntı o. Oo, oğlum çok iyi duruyor ya. Bir şey diyeyim mi? Anası da var gibi çok iyi duruyor. 172k ve iki oyuncu buff almıyor yani. O derecesinden muhteşem. Neyse. Videoyu burada bitirelim. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Ben siz like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolara görüşmek üzere. Görüşürüz.